Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Video atamadım çünkü bayram için bir yere gitmem gerekiyordu. Video story yapmamıştım, bu yüzden yani birazcık sıkıntıya düştüm. Ama problem yok, videolara kaldığımız yerden devam. Haftada 3, pazartesi, çarşamba, cuma devam edeceğiz arkadaşlar. Yine çok fazla arkadaşlar demeye başladım. Bugünkü videomuzda Tilted yok oldu. Oyuna iki tane ışın kılıcı geldi. Bir tane mitik AR geldi. Çok saçma sapan şeyler oldu. Bunu inceledik, oynadık, yorumladık. Videoya geçmeden önce arkadaşlar içerik mağazasında Erm00n kodunu kullanırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Lütfen üşenmeden yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Tilted Towers değişmiş. Tilted Towers parçalanmış. Herhangi bir YouTuber'dan veya Twitter'dan hiçbir şekilde görmedim yani nasıl olduğuna dair. Oğlum parçalanmamış lan, aynı duruyor. Sen biz troll mü yedik? Yok ama herkes, tüm YouTuber'lar parçalanmış diye video yapmıştı. İzlemedim ama kapaklarında aynen birazcık bir şeyler olmuş. Hiç görmedim arkadaşlar. Sizle beraber doğal tepkimi vereceğim. Ama ben bayağı her yerin parçalandığını düşünüyordum. Her yer parçalanmamış. Böyle birkaç yere top top bir şeyler düşmüş. Aa, niye öyle olmuş lan? Oğlum niye oğlum Tilted'ı niye getirip yıkıyorlar? Getireceklerse... Nereye? Evet bir. Arkadaşlar chestleri açmak sizce de yavaşlamamış mı? Oo, adamlar öldü. Chestleri açmak sizce de yavaşlamamış mı arkadaşlar? Bana chestleri açmak çok yavaş geliyor eskisine göre. Sanki böyle bir delay getirmişler gibi hani. Chestler açılmıyor yani. Son saniyesine kadar beklemek gerekiyor. Benim hiç hoşuma gitmiyor. Çok gıcık olmaya başladım o şeye. Shield ver. Ha. Güzel. Şu üstteki adam da bize bir şey yapmaz ise. Oha. Oha. Oo, abo. Arkadaşlar. What? Bu adam bana neyle vurdu?
Bu adam bana neyle vurdu arkadaşlar? Adam bana shotgun'la vuruyor. Shotgun'ın mermisi var. Ve bu adamdan mini çıkmıştı sanki ama yok. What the fuck? Adam bana neyle vurdu, benim bu kadar canım gitti. Bu adamı içemeyeyim. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar Tilted biraz değişik olmuş lan. Yani birkaç yeri sadece parçalamışlar. Tilted parçadan denmez yani bunu ama. Yani herkes, tüm YouTuber'lar şey diye paylaşınca Tilted yok oldu, Tilted parçalandı falan. Ben de sandım ki böyle Tilted gitti ve ne bileyim çok fazla bombaladılar falan zannettim. Yok ama yani öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Medkit'i basarsam. Ne olur medkit'i basayım. Oh. What the fuck? Bu ne oğlum? Adamdan bir tek silah çıktı lan. Bu ne oğlum? Sınırsız mermili bu. What? Bu ne arkadaşlar? Sınırsız mermili silah çıktı adamdan. Bildiğiniz sınırsız mermili abi. Çüş. Oğlum iyi de bu çok OP. Bitmiyor ki mermisi. What the fuck? Sınırsız mermi. Oha, Doğu'da iki tane Doğu'nun bundan... Gerçi bundan kaç tane var ki oyunda? Bundan kaç tane var arkadaşlar oyunda? Yorumlarda yazabilir misiniz? Eğer bir tane varsa okey ama bu silahtan çok varsa sınırsız mermili bir şekilde çok çok saçma olur yani. İnşallah bir tane vardır. Birden fazla varsa OP. Şu an 3 kill'imizi aldık. Shield bulmamız lazım arkadaşlar. Shield bulmadan fight'a çok gidemiyorum.
Yes. Aa yo. Bu ne oğlum? Devlet mi dağıtıyor lan bunu? Arkadaşlar sandığımızın aksine bundan galiba çok var oyunda. Çünkü gördüğümüz üzere adamdan da çıktı. Materyalim çok az. Shield bulduk adamı. Oyun alt taba gitti. Oyun alt taba gitti. Oyun alt taba gitti. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Gerçekten ölüyordum, oyun alt taba gitti. Hayır. Hayır, bu adam benim lootumu alıyor. 3 bigim var. Let's go. Oyun niye alt taba gitti lan benim? Dur ya, kayıtta falan bir sıkıntı yok değil mi? Direkt OBS'e gitti çünkü. Tamam, kayıtta bir sıkıntı yok. Devam edebiliriz. Bu adam benim lootuma gelmemiş. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Niye oyunda bu kadar fazla mitik silah var? Aa? What? Allah'ım ne olur. Bak ne olur diyorum. Ne olur bundan da fazla yoktur inşallah. İnşallah bundan bir tane vardır. Abi shield. Bu ne oğlum? Işık kılıcımız var lan. What the fuck beyler? Damage'ına bak. Oha, biri tekliyor. Yuh. Arkadaşlar ulan 2 gün bayram diye başka yere gittim geldim. Ne oldu lan böyle? Ananı avradını. Kaç. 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 Kaçtım. What the fuck? Aa, öldürüyor biri onu. O adam da değil mi? Adam aynen adam. Bu da mitik sandım. Şükür başka mitik gelmemiş. Bu bendeki mi? Kylo Ren? Hayır. What? Bu ne oğlum? Bak ben adamdaki Kylo Ren, bendeki Obi-Wan. Kırmızı ışın kılıcı bu da. Kaç para aldılar Star Wars'tan acaba? Bir saniye de şunu alabilir miyim?
Arkadaşlar yani what the fuck? Bu ne abi? Oyunda neden iki tane ışın kılıcı var? Bu adamla karşılaşacağız galiba. Yok, karşılaşmadık. Şurada fight var, ona gidelim. Arkadaşlar oyunda neden iki tane ışın kılıcı, bir tane sınırsız AR var ve bunlar peynir ekmek gibi çıkıyor. What the fuck, bu ne? Aga bir gitmeyin da. Yanlışlıkla tıkladım. What the fuck oğlum? Hiç canın yok, niye böyle bir şey yapıyorsun bana? Üstüne bir şey var. Bu da mı mitik? Bu da mı mitik? What the fuck? Bu ne oğlum? Arkadaşlar Fortnite'te ne olmuş ya? Oha! Bu ne lan? Fall damage mi olmuş? Abi oyunda çok şey var artık. Niye oyunda bu kadar şey var arkadaşlar? Vara! Gel buraya. Ya abi. Aa, aynen. Böyle bir sıkamıyorlar. Dur deneyelim. Bak. Bak sıkamıyor. Oha! What the fuck? O Fortnite'a ne olmuş? Bu ne oğlum? Ben Star Wars'un çıkardığı bir oyunu mu oynuyorum yoksa Fortnite mi oynuyorum? Ki bu Star Wars'un bilmiyorum. Yine ben cahil cahil konuşuyorumdur büyük ihtimal. Star Wars değilse ne olduğunu yorumlarda yazıp beni bilgilendirmeyi unutmayın. Bu cahil kardeşinizi. İçine şöyle konatalım. Za. Za. Za X D. Za X D. Kolaydı. Ben iyi oynadığım için oyuncular kolay oluyor. Abi birçok kişi yorumlarda şey görüyorum, o aklıma geldi. Birçok kişi yazıyor ki aa senin karşına gelen adamlar bot. Bizim karşımıza Mongraal geliyor falan. Oğlum bana da iyiler geliyor. Ben iyi oynuyorum sadece. <laughs> Bu arada bayramınız tekrardan kutlu olsun. Mübarek olsun. Reis gel buraya.
Hadi sık bana. Sıkamayacak ki. Oha! Aa, bir şey varmış ama sınırı varmış. Aa, öldü lan. Lan öldü adam. <laughs> What? Oğlum adam öldü lan. <laughs> Biz abi ben ölmesini beklemiyordum. Adamı tek attık lan, bu şarkı kaç vuruyor? Damage de yazmıyor ki. <laughs> What the fuck? Hiç ölmesini beklemiyordum. Öldüğünde anlamadım, biraz böyle build atmaya devam ettim. Adama PC diyecektim falan, SMG ile tarayacaktım. <laughs> Adam öldü ya lan. Daha 8 kişi yaşıyor. Bizim bu oyunu win almamız gerek. Bir 15 kill win alırsak çok teşekkür olurum. Burada adam var mıdır acaba, bakalım hemen. Daha bir launchpad'im var. Biraz daha olsa iyi olurdu ama. Burada adam var mı diye bakıyorum. Burada adam yok galiba. Şöyle kendimizi fırlatalım. Etrafta adam görürüz gibi geliyor. Aa bak, kılıç savaşı yapıyorlar. What the fuck? Aa, sniper yedim. Beni sırf 10 canı kalan adam için bu kadar uğraştıracaklar. Oha! Ha? <coughs> Siz de görün arkadaşlar. Siz de çok yaşayın. Oyun oynarken elime kapatamadığım için. Oh! Get the fuck out of here baby!
Çıton. Çıton. Yes. Let's go. Şimdi biz bunu almayalım. İki tane ışın kılıcı taşımak da ne kadar garip değil mi? Dur. Loadout'umuzu şöyle yapalım da aşağıda bir flopper vardı. O flopper'ı basmak zorundayım ben. Çünkü şu an canım çok kötü. Heh, şurada buldum. Dibimizde adam var bu arada. Yürüme sesini duydum. Benim Big Shield'ım yok ya. Big Shield'ım nerede benim? Benim Big Shield'ım yok muydu? Hepsini içtim mi lan? Adamın altında kıramıyoruz ki. Ben de buna reload tuşuna basıyorum bu arada. Ama reload yok oysa ki. Bu adamlar birbirini öldürttü bu arada. O yüzden şu an bir v1 kaldı ama. Aga niye böyle bir şey yapıyorsun? İkimiz de öleceğiz. Tamam, Mongraal sensin ya. Şöyle bir fight'a çıkmanın hiçbir anlamı yok ki. Full fight devri bitti oğlum. Zona da değiliz. Bak biri aşağıya kırıyor oradan. Şutun. Bu adam mal gibi aşağıya kırıyor ya. Adam hala aşağıya kırıyor arkadaşlar. Adam şu an beni yukarıda zannediyor. Reis ne yukarısı ya. Şu kılıcı bırakacağım artık çünkü oyunun sonuna geldik. Oyunun sonuna yaklaştık. 15 kill win. Bu arada tam 15 kill win almak istemiştim. 15 kill win aldık lan. Aldık mı acaba? Şimdi ne yapacaksın?
Ananı avradını adam bizi. Ben bunu hiç tahmin etmemiştim arkadaşlar. Oo, çok vurdu kız. Çok vurdu, biz ne yapacağız? Var mı bir şeyler bari aşağıda? Yok. Şunu alalım. Abi hiçbir şey de yok ya White Hill olarak arkadaşlar. O drop'a gidebiliriz belki. Ben o drop'a gideyim. Güzel, medkit çıktı. Şu medkit'i basabilirsek bu oyunu bence kazanabiliriz. Çok kolay bir şekilde. Ama eğer basamazsak bizi zorlar. Ama yine kazanırız. Sorun yok. No problem. Aa, adam gitmiş lan. Peki biz bu adamı o kadar darlayıp adamın oyunu zehir edelim mi arkadaşlar sizce? Yani adamı tilt edelim. Şu anda birazcık karın ağrısıyla oynuyorum arkadaşlar. Bir tane sabah kahvaltıda yediğim şey bozukmuş. Yani ben birazcık acele edip yedim birazcık. O yüzden midem ağrıyor şu anda. O karın ağrısıyla video çekmeye çalışıyorum. Matı mı bitti? Matı mı bitti lan? Gel sana mat atayım. Gel sana mat attım. Gel lan gel, mat attım sana. Kendini kona mı sakladın ya? Abi şu aşağıya girmiş galiba arkadaşlar. Oğlum ben sana mat attım lan, gelsene. Orada aynen. Allah Allah. Ayo. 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 Acıma yetme. Şu an bir canı var adam. Pickaxe'leme deneyeyim mi arkadaşlar? Şu anda pickaxe'leriz.
Hayır. Yes, let's go. Sonuncu adamı pickaxe dedik. <laughs> 15 kill win şekilde oyunu tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben yeni gelen silahları, Tilted'ın gitmesini, yeni gelen silahlar birazcık saçma olmuş. Çünkü çok fazla ışın kılıcı gelmiş. Hani bir tane yapsalardı, oyunda bir tane olsaydı falan güzel olabilirdi ama AR'si güzel, Mythic AR'yi beğendim. Tilted zaten çok parçalanmamış ama ne olacağını bilmiyorum. Tam eventi hikayesini vesaire okumadım. Yorumlarda beni bilgilendirirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.